Bir vatandaşımız oturmuş, şeyini sırtmış, orada oturmuş ağlıyor. Muhtemelen ben yaşlarda bir kadıncağız. Diyor ki bu tarla benim her şeyimdi, benim hayatım bitti falan diye ağlıyor. Ah teyzeciğim. Hani benim yaşımda ama teyzeciğim deme nedenimi tahmin edersiniz. Ah kardeşim, ah kız kardeşim. Verdiğiniz oy kaderimizdir. Verdiğimiz oy kaderimizdir. Biz insan hakları, demokrasi, hukuk derken hiçbiriniz sesinizi çıkarmadığınızda, sustuğunuzda yarın sıra size gelecek. Şimdi C H P'nin il merkezlerine el koymalar falan, kayyumlar atamalar, bunlara sesinizi çıkarmadığınızda yarın size, sıra size gelecek. Hakkınızı savunacak kim kalacak? Gazeteci kalmadı. Bir avuç. Aha, nereye gideceğiz, nerede yayın yapacağız? Yakında YouTube'da da yayın yapamayacağız. dokuz yüz yetmiş iki bin lira istiyor RTÜK. Televizyon kanalıymışız. Lisans alacakmışız. Ne lisansı, ne televizyon kanalı arkadaşım? Dalga mı geçiyorsunuz siz bizimle? dokuz yüz yetmiş iki bin lira her yıl. Ben de dedim ki versin RTÜK bana her yıl dokuz yüz yetmiş iki bin lira. Her yıl. O da herhalde enflasyonda artacaktır zaten, zamlanacaktır. Vallahi ben evde oturayım bari. Emekli maaşımdan daha yüksek bir para gelecek kesinlikle. dokuz yüz yetmiş iki bin lira arkadaş. Ha, şimdi televizyon kalmadı, gazeteci kalmadı, hukuk kalmadı, demokrasi kalmadı, muhalefet de kalmasın, herkes sussun, otursun. E o zaman pardon, sıra size geldiğinizde kim bağıracak? Kim bağıracak? Kim sizin hakkınızı savunacak? Tek başınıza kalırsınız. Onun için bu olup bitenler olurken insanlar insan hakkı, demokrasi e, derken lütfen başınızı kaldırın ve bir şey söyleyin. Başınızı kaldırın ve evet, böyle bir şey olamaz deyin. Deyin. Siz de sahip çıkın. Sıra size geldiğinde yalnız kalmak istemiyor iseniz sesinizi çıkarın. Tek adam rejiminin bizi getirdiği yeri görün artık. Susarak bundan kaçamazsınız. Kaçamazsınız. Gidecek yeriniz yok.